Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahu azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا وَمَا يَنْزِلُ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا وَهُوَ الرَّحِيمُ الْغَفُورُ. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Cenab-ı Hak sözlerimizden sizleri ve bizleri müstefid eylesin. Doğru konuşabilmeyi ve doğru anlaşılabilmeyi nasip eylesin. Şeytanın ve nefsimizin şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Kur'an'ın feyzi, bereketi ve hidayetiyle cümlemizi nasipdar eylesin inşallah. Sebe suresinden geçen hafta kaldığımız ayeti kerimeden devam ediyoruz. Geçen haftayı bir özet geçecek olursak. Elhamdülillahillezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ardı ve lehul hamdu fil-âhireh. Hamd Allah'a mahsustur. Ellezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ard. Yerde ve gökte ne varsa kendisine aittir, ona aittir. Ve lehul hamdu fil âhire ve ahirette de hamd yine ona aittir. Bütün nimetlerin kaynağı odur. Nesimi'nin şiirinde ifade ettiği üzere şehdi menem, şeker menem, çağır ile pencü şeş menem, sureti gör beyan ile gör ki beyana sığmazam dediği şehd, şeker, bal demektir. Şehd, bal, şeker, acı tatlı ne varsa benim. Çağır, dört. Dört unsur, ateş, su, hava, toprak. Penç, beş. Beş duyu organı. Gördüğünüz, tattığınız, kokladığınız, duyduğunuz, hissettiğiniz ne varsa menem. Şeş, altı, altı yön. İleri geri, sağ sol, yukarı aşağı. Nereye giderseniz gidin. Menem, sureti gör beyan ile, gör ki beyana sığmazam. Sen sureti bu beyan ile görmeye çalış ama ben ona da sığmam, ondan da fazlasıyım.
Mealindeki şiirinin, beytinin ifade ettiği üzere وَلَهُ الْحَمْدُ فِي الْآخِرَةِ, kıyamet günü de hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ, ve o hakim, hikmet ve hüküm sahibidir. Habir, her şeyden de haberdardır. Her şeyi bilir, görür. Eski bir tabire göre, eski bir deyişe göre, gecenin zifiri karanlığında siyah taşın üzerindeki siyah bir karıncanın çıkarttığı ayak seslerini duyar, bıraktığı izleri görür. Okyanusların derinliklerindeki zerrelerden uzayın derinliklerindeki kürelere kadar her şeyden haberdardır. O kadar büyük kudrette haberdar olan elbette ki yarattığının, insanın yaptıklarından, düşüncelerinden, duygularından da haberdardır. Bu husus Mülk suresindeki bir ayet-i kerimede de şöyle ifade edilmiştir. Elâ ya'lemu men halak. Hiç yaratan bilmez mi? Yarattığını bilmez mi? Bilir. Bir başka ayet-i kerimede de innehu alimun bizâtis sudur. O kalplerin içinde olanları bile bilir. Kişinin kalbinden geçirdiklerini bilebilir. Her şeyi bilir. Her şeyi görür. Bu yüzdendir ki Sufi öğretimizde ki ayet-i kerime ve sünnet kaynaklıdır. Klasik Sufi öğretimizden bahsediyorum. Geçen hafta da bu hususta konuşmuştuk. Sık sık zaten bu ayet-i kerimeyi okuyoruz. Kalbin temizliği, duygu ve düşünce dünyasının temizliği, ariliği, arınmışlığı öncelenmiştir. Muteber kılınmıştır. Müminlere hedef olarak burası konmuştur. Duygu ve düşünce dünyasının temizliği için innehu alimun bizâtis sudur ve huvel hakimul habir. O her şeyi bilir, kalplerin içinde olanı da bilir. O halde yine başka bir şairin ifadesiyle sür çıkar ağyarı dilden ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Ağyar, Allah'tan gayrı ne varsa sür çıkar.
Dilden, gönülden, Allah'tan başka ne varsa çıkar at. Ki tecelli etsin hak. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Bir haneye padişah gelecekse o hane mamur edilir, değil mi? İhya edilir, imar edilir, inşa edilir. Senin de gönül sarayına Rahman tecelli edecekse, etmesini istiyorsan, ağyarı gayrısını, ondan gayrısını sür çıkar. Duygu ve düşünce dünyanı temizle ki orası nazargâh-ı ilahidir. Allah'ın nazargâhıdır, tecelligâhıdır. Yere göğe sığmam, mümin kulumun gönlüne sığarım dediği yerdir. Kabe bünyadı Halil-i Azerest, değil nazargâh-ı celil-i ekberest dediği yine bir şairin ifadesiyle. Kabe Azeroğlu İbrahim'in inşasıdır. Gönül celil olan, ekber olan Allah'ın inşasıdır. Allah'ın binasıdır dediği o yeri, o duygu ve düşünce dünyası derken orayı kastediyoruz. Temizlemekle, ari kılmakla mükellefiz. Niçin? Bakınız, habir, oradan da haberdardır. Orayı da bilir, orayı da görür. İhsan nedir ya Resulallah dediler. Allah'ı görüyormuşçasına yaşaman dedi. Allah'ı görüyormuşçasına yaşaman. Sen Allah'ı görmüyorsun belki ama O seni görüyor. Öyle görüyor ki kalbinin içini de görüyor. Düşüncelerini de biliyor. Duygu ve düşünce dünyasından da haberdar. O zaman orayı temizle. Geçen hafta şu hadisi şerifi okumuştuk, hatırlayanlar hatırlayacaktır. Bal arısı gibidir dedik ya mümin. Hep güzelliklerden beslenir. Hep güzelliklerle meşguldür. Güzel olmayana konmaz, güzel olmayana selam bile vermez. Bu hususta Furkan suresinde şöyle beyan edilmiştir. Ve izâ khâtabahumul câhilûne kâlû selâmâ. Cahiller kendilerine sataştıklarında selam deyip geçerler. Bakınız, güzel olmayana konmuyor. Öyle bir arı.
Öyle bir varlık, iman sahibi kişiden bahsediyor. Efendim öyle değiliz. O zaman olmamız gereken şekil bize tarif ediliyor. Böyle olmalısınız denmek istiyor. Mümin böyle olur. Bunun peşinde olun. Bunu hedef edinin. Bunun peşinde koşun denmek isteniyor. Öyle bir varlıktır ki o imanla öyle bir değişmiştir, öyle bir dönüşmüştür ki güzel olmayana konmaz. Güzel olmayana selam deyip geçer. Bakınız, güzel olmayana düşmanlık da etmez. Ne kadar ince, hassas bir nokta. Güzel olmayana, kötü olana kötülükle mukabele de etmez. Kötü olana kötülükle, çirkinlikle karşılık da vermez. Öyle güzeldir. Öyle kamildir. Öyle olgundur. Sahip olduğu imanla öyle değişmiş, öyle dönüşmüştür. O imana öyle meftun olmuştur. O Rabbine öyle aşık olmuştur. O aşk, o sevgiyle öyle dönüşmüştür ki çirkinliğe, zarara, kötülüğe aynıyla mukabele yoktur. Uhud Savaşı'nda yanılmıyorsam ileri gelenler dediler ki saldırı stratejisi ile savaşalım. Meclisten o karar çıktı. Allah'ın peygamberi ise savunma olarak düşünüyordu. Sonra da onların görüşlerine uydu, çoğunluğun görüşüne uydu, onların dediğini yaptı. Son anda karar değiştirseler bile Allah'ın peygamberi zırhını giymişti. Ya Resulallah, fikrimizi değiştirdik, şöyle yapalım. Savunma, senin dediğin gibi yapalım. Ama dedi ki bir peygamber zırhını giydikten sonra çıkartmaz. Savaş başladı. Ciddi bir hezimet, ciddi bir can kaybı. O fikri savunanlar en başta korktular, kaçtılar. Ayet-i kerime, onlar seni yanılttı, artık onları dinleme şeklinde değil. Hatırlarsınız o meşhur ayet-i kerimeyi. وَشَاوِرْهُمْ فِي الْاَمْرِ, yine de onlara danış.
Taif'te taşladılar. Ne dedi? Onlar bilmiyor ya Rabbi. Çeşitli hakaretlere maruz kaldı. Çeşitli çile ve ızdıraplara maruz kaldı. Öz amcasını öldürene bile düşmanlık etti mi? Kin, nefret besledi mi? Beslemedi. Sahip olduğu imanla öyle değişmişti ki, öyle dönüşmüştü ki, ayet-i kerimelerle işte bu okuduğumuz cahillerin kendilerine sataşmasına, insana kendisine zarar vermesine bile karşılık olarak sadece selam diyebilme yeteneğine ve kudretine sahip olmuştu. Böyle olmamız isteniyor. La darar bidrar. Bu da hadis-i şeriftir. Zarara karşılık zararla mukabele yoktur. Mecellede de kanundur. Zarara karşılık zarar yoktur. Kasıtlı ya da kasıtsız olsun. Ve huvel hakimul habir. Hikmet, hüküm sahibidir ve her şeyden de haberdardır. Ta ki innehu alimun bizâti sudur, gönüllerinizin içindekinden de haberdardır. Duygu ve düşünce dünyanızda neler cereyan ediyorsa onlardan da haberdardır. Duygu düşünce dünyanızı nasıl imar ettiniz, nasıl inşa ettiniz? Dikkat ediniz, Allah'ın nazargahıdır. Temizleyiniz. Namazla temizleyiniz. Oruçla temizleyiniz. Sadakayla, zekatla, hacla temizleyiniz. Bu ibadetlerin amaçları budur. Yapmış olmak için yapmışlık yoktur. Yerine getirilmesi gereken bir görevdir ve yerine getirilir şeklindeki algı ibadetler hususunda yanlıştır. O ibadetin kişiyi bu hale çevirmesi gerekiyor. Değiştirmesi, dönüştürmesi gerekiyor. İşte bir cuma vakti geldik, cuma namazını kılacağız inşallah. Allah yaptığımız, yapacağımız ibadetleri kabul eylesin. Yaptığımız, yapacağımız ibadetlerle dönüşebilmeyi nasip eylesin. Hz. Peygamber ahlakından bahsediyoruz ya, işte bu ahlak.
Kötülük edene bile selam diyebilecek bir duygu dünyası, düşünce dünyası. Geçen hafta değil, bir önceki haftaki dersimizde de o duygu ve düşünce dünyasının insanın davranışlarını nasıl etkilediği ile ilgili birkaç ayet-i kerime okumuştuk. Oraya da bir parantez açmıştık. Şimdi oraya girmeyelim ama iman kişinin duygu ve düşünce dünyasıyla ilgilidir. Hatırlayınız, böyle demiştik. Bir fikirdir, bir sözdür ve insan fikirle çalışan bir makinedir. Fikirle harekete geçer, fikirle duygu dünyası değişir. Bu yüzden Allah gökten bir söz indirmiştir. Bu da başka bir şairin ifadesiydi. Eğer sözden, fikirden daha değerli bir şey olsaydı Allah gökten onu indirirdi. Söz indirmiştir. O zaman çok değerlidir söz, fikir, düşünce dünyası, duygu dünyası çok değerlidir, çok önemlidir. İşte bu ayet-i kerimeyle de nazargâh-ı ilahidir. Dikkat ediniz. O haneyi imar ediniz, inşa ediniz, mamur kılınız. Nasıl? Ayet-i kerimelerle, işte bu hakikatlerle, ibadetlerle, kainatı okuyarak, ayet-i kerimeleri okuyarak, sanattan sanatçıya bir yol bularak. Niye? Ve huvel hakimul habir. Zira o her şeyden haberdardır, her şeyi bilir, her şeyi görür. Bilhassa innehu alimun bizati sudur. O ki kalplerin içini bilebilir. Sudur, sadır, kalp, duygu, düşünce dünyası. Bunlar iç içedir malumunuz. Gönül dünyası, düşünce dünyası, fikir dünyası, bunlar hep beraberdir. Birbiriyle etkileşim ve iletişim halindedir. Bu ayet-i kerime bize ne söylüyor? Oraya da dikkat ediniz. Sizi siz yapan yer orasıdır. Eğer orada bir çirkinlik varsa gideriniz.
Orada bir kötü duygu, kötü düşünce, olumsuz duygu, olumsuz düşünce varsa, negatif varsa, mamur kılınız, inşa ediniz, en azından yanlışlığının farkında olunuz. En azından o kötü duygu düşüncenin, işte bu kin, haset, nefret, düşmanlık gibi olumsuz, sahibine zarar veren duygu düşünceleriniz varsa en azından bunların kötü olduğunu fark ediniz. Belki söküp atmak kolay olmayacaktır ama en azından farkında olunuz. Ki Allah oraları da bilir. Duygunuzu, düşünce dünyanızı da bilir. Bal arısı gibidir. Hep güzelliklerden beslenir. Çirkinliğe konmaz, kötülüğe konmaz. Kötülüğe de kötülükle mukabele etmez. Galu selama, selam der, geçer. Kendiyle meşguldür. Kendi kusurlarını gidermekle, kendiyle öyle bir savaşa tutuşmuştur ki başkasını görmez gözü. Eleştirmek, tenkit etmek şöyle dursun, başkasını görmez gözü. Kendini inşa etmekle, kendini gerçekleştirmekle meşguldür. Sahip olduğu iman ona o hedefi koymuştur. O da hayatta olduğu müddetçe o hedefin peşindedir. Zaman gelir o hedeften belki uzaklaşabilir. Şartlar değişir, dönem değişir, maneviyatı azalmış olabilir, uzaklaşmış olabilir. Her şey insanlar içindir. 7/24 aynı yüksek maneviyat ve şuur içerisinde olamayabiliriz. Zaman gelir, dönem gelir, uzaklaşır insan ama zihninin, şuurunun bir yerinde her daim bu mefkure vardır. Nereye gidersem gideyim, dönüp dolaşıp geleceğim yer orasıdır. Allah'ın huzurudur. Benim ilacım ondadır. Şu dönem belki uzaklaştım, belki dünyaya meylettim. Heva ve hevesimin, işte o olumsuz duygu düşüncelerimin esiri oldum. Belki bu an şunun farkındayım. Ama inşallah sıyrılacağım. İnşallah bana koyulan o hedefin peşine takılacağım. Ne o hedef? Bal arısıdır. Sadece güzelliklerden beslenir. Sadece güzelliklerle meşgul olur, güzellikler üretir.
Güzelliklerle meşgul olan güzellik üretir. İnnehu alimun bizâtis sudur. O Allah ki kalplerinizin içini dahi bilir, duygu ve düşünce dünyanızdan da haberdardır. Zira ki orası onun nazargahıdır, tecelligahıdır. Şuurundadır. Bu hususun farkındadır. Belki o dönem uzaklaşmıştır. Belki o dönem nefsinin mağlubu olmuştur ama zihninin bir köşesinde bu hakikat çivi gibi çakılmıştır. Sıyrılacağım ve inşallah bana koyulan o hedefin peşine düşeceğim. Güzelliklerle meşgul olur, çirkinliğe çirkinlikle mukabele etmez, karşılık vermez. Kötülüğe kötülükle karşılık vermez. Şöyle bir şey söyleyeyim, istese de yapamaz. Kötülüğe kötülükle istese de karşı koyamaz. Ne demek istiyorum? Sahip olduğu imanla öyle değişmiştir ki, o iman onu öyle bir hale getirmiştir ki, istese de kalbinde kimseye karşı kötü duygu, düşünce besleyemez. O Allah'ın tecelligahını öyle Allah'la doldurmuştur ki artık oraya hiçbir çirkinlik erişemez, erişse de yer tutamaz. Orada kendine makam bulamaz. Çünkü o beş vakit namazla bu idealin peşindedir. Kılmış olmak için değil, görevi yerine getirmek için değil, o tecelligahı temizlemek için, orayı onunla doldurmak için kılar. Gündelik hayattan, dünyanın koşuşturmacasından, dünyanın koşuşturmacasının bıraktığı olumsuz izlerden, lekelerden, hepimiz bu lekelere maruz kalıyoruz ister istemez. Dünya koşuşturmacasının bıraktığı olumsuz lekelerden, bunlar kin, haset, nefret, rekabet, hırs, tamah gibi şeylerdir. Bu lekelerden Allah ile arınmak için namaz kılar. Borcu eda etmek için değil.
Görevi yerine getirmek için değil. Bütün ibadetler için bu geçerlidir. Nazargah-ı ilahiyi ari kılmak için, temizlemek için. Niye? Çünkü alimul habir, her şeyi bilir. Bizat-i sudur, ta ki kalplerinizin içini de bilir. Kalplerinizin, duygu düşünce dünyanızın içini de bilir. Hiç kimseye söylemediğinizi, söyleyemediğinizi, hiç kimseye aşikar edemediğinizi, kendinize bile aşikar edemediğinizi de bilir. İhsan ile yaşayın dedi ya hadis-i şerif. Allah'ı görüyormuşçasına. Allah, siz Allah'ı görmeseniz bile Allah sizi görüyor. Öyle görüyor ki kalbinizin içinizi bile biliyor. Zihninizden geçirdiğiniz düşünceleri de biliyor. O zaman orayı inşa ediniz. Orayı imar ediniz ki sizin nasıl bir insan olduğunuzu da orası belirler. Hatırlayınız, burada bir menkıbeyi zikretmiştik. Yeri geldi yine zikredelim. İki derviş bir handa bir gece konaklıyor. Konakladıkları odada bir kese altın buluyorlar. O kese altını tabii ki han sahibine teslim ediyorlar. İki tane derviş. Menkıbeye bu bir mesaj vermeye çalışıyor. Bu iki derviş ölüyor, hesaba çekiliyor, amelleri tartılıyor, sevapları tartılıyor. O gün o handa konakladıkları gece, o kese altını buldukları ve han sahibine teslim ettikleri gece, o güzel davranışlarından dolayı birinin diğerinden mükafatı fazla oluyor. İkisi de aynı fikir, aynı duyguyla o kesenin sahibine verilmesi gerektiği düşüncesi, duygusuyla han sahibine keseyi teslim etti. Ama birinin mükafatı birinden fazla oluyor. Niçin diye sorulunca diyor ki, birisi bir an gönlünden geçirdi. Almayı bir an gönlünden geçirdi. Ötekisi hiç geçirmedi. Hiç bakmadı bile. Gözünün ucuyla bak, ona meyletmedi bile. Bu yüzden mükafatı diğerinden, içinden geçirenden daha fazla.
Ve huvel hakimul habir. İnnehu alimun bizâtis sudur. Ayeti kerimeleri bizlere gönül dünyamızın da temizlenmesi gerektiğini, duygu düşünce dünyamızın da temizlenmesi gerektiğini ifade ediyor. Hep güzelliklerle meşgul olan, hep güzele konan bal arısı gibi, çirkinliğe bile çirkinlikle mukabele etmeyen bal arısı gibi, faydasız, zararlı çiçeklere nasıl mukabele etmiyor? Selam deyip geçiyor. Aynı onun gibi duygu ve düşünce dünyasının da temizlenmesi müminin hedefidir. Allah'ın müminler için koyduğu hedeftir. Böyle olmalıdır. Onu görsen bile gönlünden bile geçirmeyecek derecede güzelliklerle duygu düşünce dünyanı inşa et, imar et denmek istenmektedir. Allah'ım bu hedefin, bu yolun yolcusu olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Gönlümüzü bu iman ile doldurabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu iman ile değişebilmeyi ve dönüşebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Cumamız mübarek olsun. Billahi Fatiha.